Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir patlıcan yemeği tarifi paylaşacağım. Herkesin çok beğenerek yediği ekmek banmalık nefis bir kıymalı patlıcan tarifim var. Benim patlıcanlarım bu şekilde küçük küçük organik patlıcanlarım. Bütün bütün yapacağım yemeğini. Eğer sizin patlıcanlarınız büyükse ortasından 2'ye 3'e bölebilirsiniz. Ne kadar büyüklükteyse. Bu şekilde mini patlıcanlarla bu tarif çok nefis oluyor. Sizler de eğer bulursanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle alacalı şekilde soyuyorum patlıcanları. Patlıcanlarımı önceden yıkadım. Bu şekilde alacalı soyarak patlıcanlarımı bir de uçlarından 4'e bölüyorum. Daha iyi kızarması için. Evet, patlıcanlarım hazır. Tavaya 1 su bardağı kadar sıvı yağ aldım. İyice sıvı yağımı kızdırdım ve patlıcanları bütün bütün içerisine atıyorum. İnanın yapımı çok kolay. Hem de çok lezzetli bir tarif. Gerçekten denemenizi şiddetle tavsiye ettiğim yemek tariflerimden bir tanesidir. Bu şekilde kızarınca şöyle çevirelim. Çok fazla eritmeyelim. Çünkü sosuyla da pişeceği için. Patlıcanın her türlüsünü çok severim. En sevdiğim sebzelerden bir tanesi patlıcandır arkadaşlar. Sizler de sever misiniz bilmiyorum. Her türlüsünü yapıyorum. Tepsimin üzerine havlu kağıt koydum. Patlıcanların fazlalık yağını çekmesi için. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yağ çekmedi. İçerisini yağ çekmedi. Bol yağda kızartırsanız patlıcanlarınız yağ çekmez arkadaşlar. Bu da bir püf noktasıdır. Eğer az yağın içerisinde pişirirseniz sürekli yağ takviyesi etmek zorunda kalırsınız. İçine yağı çok çeker. 3 tane yeşil sivri biber kullanıyorum. Tatlı. Onları da aynı şekilde kızartıyorum. Gördüğünüz gibi biberler kızardı. İçerisinden alıyorum. Tam bir yaz yemeği, gerçekten çok seviyorum. Sizleri de bütün yaptığım patlıcan tariflerimi sırası geldikçe paylaşmak istiyorum. Tencereyi patlıcanlarımı alıyorum en altına. Şöyle yerleştiriyorum.
Bu işlemi fırında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tencere yemeğini sulu sulu çok sevdiğim için bu tarifim, mini patlıcan tarifimi bu şekilde yapıyorum. Dilerseniz fırında da yapabilirsiniz. Tavanın içerisindeki artan yağımı başka bir yere aldım ve tavanın içerisine 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Soğanlarımı zeytinyağıyla kavuruyorum. İçerisine 5-6 diş sarımsak ekledim. Mutlaka sarımsağı eklemenizi tavsiye ediyorum. Soğanlarım karamelize olduğu vakit ocaktan alarak biberlerin üzerine koyuyorum. Siz yoruma yazmadan ben söyleyeyim. Soğanları biraz irice yaptım. Ay şeklinde doğradım. 2 adet soğan kullandım. Bu şekilde kaybolsun istemiyorum küçücük doğrayarak. Bu şekilde daha da lezzetli oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Evet, soğanları da yerleştirdim. Tavamı tekrar ocağa alarak içerisine 200 gram kıyma ekliyorum. Dana kıyma. Kıymamı şöyle bastırarak eziyorum. Dilerseniz kıymasız sade olarak da yapabilirsiniz. Kıymayla biraz daha lezzetlendirmek istedim. İçerisine bir yemek kaşığı dolusu salça ekliyorum. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar bu şekilde kavurdum ve üzerine 3 adet domates ekledim. Domatesleri de aynı şekilde iri iri kıydım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rendelemenize gerek yok. Yemeğimizin içerisinde göze gelsin. Şöyle sosum hazır. Patlıcanlı tavama alıyorum ve sosumu üzerine gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay bir yemek. İnanın ama lezzetini anlatamam sizlere. Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Hepinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Üzerini geçecek kadar biraz su ekledim ve 1 çay kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Kapağını kapatarak kısık ateşte yemeğimi pişirmeyi bırakıyorum. Evet, yemeğim pişmeye başladı. Şöyle birazcık daha suyunu aldıracağım.
Şöyle yakından göstereyim. Patlıcanlarım pişti. 5 dakika daha bekletiyorum. Evet, yemeğim hazır. Şöyle 10-15 dakika dinlendirdim. Servise alıyorum. Şöyle muhteşem oldu. Kıvamı da çok güzel. Çok aşırı sulu sevmiyorum. Bu şekilde tam banmalık nefis bir yemek tarifi verdim bugün sizlere. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince sizlere tüm ayrıntılarıyla tarifimi sunmaya çalışıyorum. Of of, mis gibi kokusu. Şöyle rengi de harika oldu. Patlıcanlarımız bütün bütün gördüğünüz gibi nefis bir ana yemek. Yanında şöyle bir pilav, salata muhteşem. Tarifimin malzemelerini açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan daha rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şöyle sizlere kıvamını patlıcanı göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde kararma yok. Bembeyaz gördüğünüz gibi. Eğer aklınıza herhangi bir soru takılırsa lütfen yorum kısmına yazın. Oradan yardımcı olurum. Sizlerin yorumlarını tek tek okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.